Merhaba, Selmanın Penceresi'ne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz, elhamdülillah. Yemek telaşı. Bizim bugünkü menümüzde karnıyarık var. Sizlerle onu paylaşmak istedim. Yaparken sizlere izleteceğim. Nasıl yapılır, nasıl lezzetli olur. Onu dedim bir izleteyim size. Bu şekilde. Bugün bir mutlu günümüz. Arkadaşımın torunu oldu. Çok sevindik. Bir de oğlu oldu. İlk defa torun sahibi oldu. Sabahtan beri onun telaşıyla gidemiyoruz da, göremiyoruz da şimdi. Çocuklar, çocuklarımız hep birlikte büyüdü. O yüzden birazcık mutluyum. <laughs> Gerçekten bir teyze oldum. Tabii ki yeğenlerim var. Yok değil. O da, o da benim yeğenimdi. Sevdiğim bir arkadaşımın oğluydu. Öyle bir çılgınlığımız var <laughs> evin içinde. Yalnız gidememenin, onu göremenin mutluluğunu böyle ne bileyim mutsuzum görememekten. Tabii ki resimlerini hemen gördük, şey yaptık. Tabii ki bu hastalık bizleri bir boynumuzu büküyor birazcık ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Takdir. Düğününe de gidememiştik. Yollar kapanmıştı. Miting vardı burada. Hiçbir tanemiz yürüyerek gitmek zaten mümkün değildi. Arabalar da hiç işlemedi. Dört saat yolda kaldık. Düğün bitti, biz geri geldik. Onda da bir üzülmüştük. Onun da şansına diyecek bir şey yok. Canlarım, biz yemeğimize başlayalım. Bakalım Selma nasıl yapıyor. İnanın yapıp denerseniz gerçekten e, benim yaptığım gibi çok memnun kalacağınıza inanıyorum. İzlemeniz yeterli. Hadi canım başlayalım. Şöyle ben ocağıma ayarlayayım. Beni bu arada göremeyeceksiniz. Benim <laughs> kameramı tutan yok. Şöyle doğradım küçük küçük soğanlarımı. Karnıyarığın içine hazırlıyorum.
Bu arada da karnıyarıklarımı tabii ki şöyle kızarttım, koydum uzun sürmesin diye. Böylecik bunu da söylemiş olayım. Pijama deseninde kesiyorsunuz, kızartıyorsunuz. Gerisine devam edeceğiz. Şimdi yağ koyuyorum. Zaten karnıyarık yağlı oluyor bilmeyenler için. Ben onun için içinin yağını az koyuyorum. Soğan içine hemen birazcık tuz atıyorum. Soğanın lezzeti çıksın diye. Hem de çabuk şey olsun diye. Sırasıyla yaptıklarımın hepsini şimdi göreceksiniz burada. Bu şimdi birazcık kavrulsun. Şurada biberimiz var. Nanemiz var. Herhalde onlar da bilmiyorum. Şöyle karabiberim de var.
Soğanlarımı kavurmaya başladım. Biraz şöyle bir önden hemen birazcık böyle videomda durdu. Kamerama bir şey oldu. Ne olduğunu anlayamadım. Yeniden başlattım. Ben de başlamıştım yemek yapmaya. Ama bu yönden özür dilerim. Tekrarını söyleyeyim. İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Elhamdülillah biz iyiyiz. Bugün bir mutlu günümüz. Arkadaşımın torunu oldu. Onun için çok sevinçliyiz. İyi ki doğdun diyoruz. Aramıza katıldı diyoruz. İşte korona davasından ziyarete gidemiyoruz. Bunun için üzgünüm. Arkadaşıma da böyle bir mesaj olsun. Şimdi ben karnıyarık yap yapıyorum. <clears throat> Patlıcanları kızarttım canlarım. Ondan sonra soğanlarımı da küçük küçük doğradım. Dediğim gibi videoda başlarken çekmemiş. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi küçük küçük doğradım. Soğanlarımı koydum şöyle. <clears throat> Kavuruyorum. İçine kavururken az bir şey tuz attım. Şimdi içine kıymasını koyacağım. Böyle kıyma koydum. Görünüyor inşallah çekiyordur. Kıymayı koyduğumda iki tane şöyle kesme şeker koyuyorum. Kıymanın kokusunu alsın diye. Benim arkadaşım aşçı kendisi. O, söyle, o söylemişti bana. Senelerdir aynı işlem yaparım. Etli şey ya yemeklerinde dedi abla böyle böyle yap. İki tane kesme şeker atıyorum. Yalnız kıymayı koyduktan sonra atıyorum. O içinde eriyip gidecek. <clears throat> Musakkada da aynısını yapabilirsiniz. Tabii yapacağınız yemeğin azlığına çokluğuna da bağlı. Ve her zamanki gibi aynı şekilde koyuyorum. Şimdi biraz kıymam da kavrulduktan sonra içine salça ilave edeceğim. Tabii ki salçamız da iyicene kavrulmuş olsun içinde.
Eğer salça içinde yemeklerde hangi yemek olursa olsun iyi kavrulmuş olursa salça kokusunu almayacaksınız. Şöyle bir kaşık koydum. Bir de yarım koyacağım içine. Salçamı da koydum izleyenlerime. Bakın şimdi birazcık zaten kavur, hemen soğanın üstüne soğanı kavurdum. Üstüne kıymayı koydum. Birazcık kıyma böyle rengini değiştir değiştirmez salçayı da attım. Şimdi salçayla birlikte tekrar yine kavuracağım. Şöyle pişireceğim bunu. Şimdi birazcık karabiber atıyorum. Yani bu baharatlar sizin ağız tadınıza, damak tadınıza göre. Ben acı yemiyorum. Ben sadece lezzete, lezzet olsun diye. O yüzden. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Bu da benim tatlı. Şimdi nanemi. İki tatlı kaşığı da nane atıyorum içine. Karnıyarımızın içi oluyor. Ya şimdi patlıcanın içini dolduracağım. Bak bununla birlikte hala salçada kavrulmuş oluyor. Dediğim gibi kıymanın rengi böyle döndü mü hemen salçayı koyuyorsunuz. İki tane de kesme şeker. Az yapıyorsanız bir tane. Yani etin o şeyini gitsin diye. Hem çok güzel lezzet veriyor. Bu benim arkadaşım bana söylemişti. O kendisi aşçıydı. Dedi Selma'cığım her zaman musakka olsun öyle şey karnıyarıklarda kesme şeker atmayı unutma. Onu biz mevlütlere falan da çağırıyorduk. Yemekleri çok da güzel oluyor.
Bu arada kettle'ıma da içine koyacağım. Suyu da açtım kaynasın. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın, yer değiştiriyorum. Ocağın başından burada doldurmaya geçeceğiz. Bugün ne olduğunu anlayamadım. Şöyle canlarım, bir çatal bir kaşık yardımına yardıma ihtiyacım var. Bunları da aldım yanıma. <clears throat> Şöyle şunu da biraz çekeyim. Şimdi bunları açıp içlerini dolduracağım canlarım. Böyle bir çatal bir kaşık yardımıyla patlıcanlarınızı şu şekilde açabilirsiniz. Zaten kızarttığım için onlar açılıyor.
Şuna hepinizin dikkatini çekerim, izleyenlerin. Ee, öyle çekim yaparken ne olursa olsun tuz atarken, baharat atarken çok atıyormuş gibi görünüyor. Orada bayağı büyük gö-, şey, fazla gösteriyor. Bunun nedenini de öğrendim. Kameraların, telefonların çekiminden ileri geliyormuş. Bu hepsinde oluyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Yani bunu da size böyle açıklamasını yapmış olayım. Bayağı olduğundan fazla büyük gösteriyor. Patlıcanların çok küçük. Bunları ben karnıyarıklık diye alıyorum seçerek. Yani böyle küçük bulursam alıyorum. Küçük bulmazsam almıyorum. Şimdi dolduruyorum. Hepsini şöyle içlerini dolduracağım. Hiç zahmetli bir iş değil. Sadece de bunu yaparken, şimdi havalar serinledi, sıcakta kızartma yaparken insan zorlanıyor. Yani ben çok zorlanıyorum. Sıcağı da çok seven biri değilim. Gerçekten. Yaz geldi mi arkadaşlar böyle bana Selma abla biz gel veya Selmacığım bize gel, bize karnıyarık yapın diye çok söylerler. Ben de derim ki onlara patlıcanları kızartın, gerisini bana bırakmayın. Bırakın diyordum. Yazın kızartma işini hiç çekemiyorum. Onlar da kızartıyorlardı. Toplanıyorduk tabii. Ondan sonra oturuyorduk. Hemen yapıyordum. Eve girer girmez arkadaşın evinde, hangi arkadaşım olursa olsun, ilk işim isteyenler olduğu zaman hemen onların yemeğini yapmak. Biraz otur dinlen. Yok diyordum, ben yapayım. Sonra başka şeye dalarız. Ne ben evime geç kalayım ne de sizin yemeğiniz yapılmamış olsun.
E tabi çoluk çocuk olunca ister istemez evine zamanında dönmek zorundasın. Aynen böyle canım. Yani hepsini eşit bir şekilde dolduruyorsunuz. Eğer içinizde artıyorsa öbürlerin üstlerini böyle paylaştırıver. Ya kaldı. Ondan sonra bunu ne yapacağım diye düşünme. Hemen öbürlerinin üstüne bazen oluyor, zaman zaman yaşıyoruz. Ben çünkü öyle yapıyorum. Eğer ben çok doldurdum zaten içini daha nereye koyayım derseniz koyun, bir şey yaparsınız. Ziyan olmaz. Onun içine çorba bile yapabilirsiniz. Çünkü kavrulmuş. Kavrulmuş soğanlı falan baharatlı kıyma. İlla ki bir şey, bir yemek, bir şey yaparken kullanırsınız. Benim tam geldi şansıma. Örtsem bu kadar olmazdı. Gerçekten. Hatta sabah kahvaltısını yumurta bile kırıp üzerine kahvaltıda da artarsa yiyebilirsiniz. Ziyan olacak diye, öyle kalacak diye, nasıl ayarlayacağız diye düşünmeyin hiç. Ama şimdi bu şekilde yaptım canım. Bunun işi bitmedi daha. Şimdi şöyle biber koyuyorum üzerine. Bak. Hemen biberlerim büyük geliyor ama büyük olursa da ben koparmıyorum. Siz arzu ederseniz koparıp da da koyabilirsiniz.
Karnıyarığın üstündeki biberler çok lezzetli oluyor pişince. Böyle küçük var, küçüklerini de seçip koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Yok küçük, ne yapalım şimdi? Biber mi alalım onun için? Bence gerek yok. Aynen böyle hepsini şöyle. Hatta bizim evimizde biberleri toplarlar herkes önüne yemek için. Böyle canım, biberleri böyle. Yani öyle şunu şöyle mi konacak, bunu şöyle koyuyorsunuz üstüne. Hiç kendinizi germeye gerek yok. Ha, bu biberim de yamuk, nasıl koyayım? Koy arkadaş üstüne koy, hiçbir şey olmaz. Padişah gelse de önüne çıkarabilirsin. Niye bu biberin yamuk diyecek olanlar? Onlar düşünsünler. Şöyle birer tane de şöyle kestim domatesleri. Şöyle üzerine domates tadı versin diye. Şöyle ortalarına biberlerin yanı başına koyuyorum. Hepsinden birer dilim. Yani salataya keser gibi böyle ince dilimler değil de şöyle birazcık da kalın dilimler. Şöyle üzerlerine koyuyorum. Domates çok güzel lezzet veriyor. Yani görüntüsünden çok lezzeti. Ama görüntü için de koyabilirsiniz. Ama ben görüntü için koymuyorum. Üstünde domatesleri olunca içine çok güzel domates. Evet canlarım, böyle şöyle göstereyim. Bunun içine şöyle birazcık tuz koyacağım. Üzerine de sıcak su koyacağım. Patlıcanları geçmesin suyunuz. Hiçbir zaman. Çünkü kızarmış.
Sade suyuna böyle birleşip suyuna tat verecek. Ben bunu fırına atacağım. yirmi dakikaya ayarlayacağım fırınımı. yirmi dakika içinde bunların hepsi pişmiş olacak. Ama siz fırınınızın ayarını biliyorsunuz. Ben yüksek, yüz seksen yapıyorum. E, her şeyi de benim fırınım aynı şekilde hepsini aynı ayarda pişiriyor. O yüzden yani fırınınızın ayarını biliyorsanız dakikalarını siz seçersiniz. Benimkisi yirmi dakikada pişiriyor. Dediğim gibi bunun içine hatta şöyle göstereyim de tuz atacağım. İçine attım ama içindeki içine şey şöyle kenarlarına şöyle şu şekilde tepsine, yani bunu tepside değil borcamda da yapabilir, hepsinde yapabilirsiniz. Öyle suyunu koyarken de göstereyim size. Şöyle kenarında ya da ortasında açıklık bırak olan yerden patlıcanınızı geçmesin, suyu çok sulu olur. Suyuna lezzet vermez. Hem de fırında fazla su kaybı olmuyor. Çok az oluyor. Fırın aygazın üstünde de pişirebilirsiniz. Şimdi fırınımı da ayarlayayım. yirmi dakikada pişiyor fırınımı. Ben yirmi beş dakikaya ayarladım. Güzel bir şekilde. Ondan sonra şimdi bunları fırınıma atacağım. Çok hoş oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Lezzeti de çok güzel olacağına inanıyorum. Yaptıklarımın. Denerken mutlaka iç harcını çok dikkat edin. Bakın. Ondan sonra ne koyuyoruz? Baharatlarda istediğinizi koyabilirsiniz. Siz hangi baharatları seviyorsunuz? Ben de kırmızı biber, karabiber, bir de nane. Ben çok baharatlı bir yiyemiyorum, acılı yiyemiyorum. O yüzden piştikten sonra bir şimdilik bir hoşça kalın yapalım, yapayım size. Hoşça kalın, mutlu kalın. İnşallah piştikten sonra görüşürüz.